Benim de şu.
Teşekkürler.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Levreklerimi asitte pişirdim.
Yemek zamanı. Akşam oldu.
Hamurun içine un ve nişasta attım. Patatesle bağladım. Gül suyuyla pişirdim. Pancarlarını ve patatesleri.
Annem yemeyeceğim dedi de götürdüm, tadına bak dedim.
Gül suyu nasıl koydun içine?
Öyle yedirdim sağ.
Gül suyu e, suyla karıştırdım şefim.
<coughs> Lahana. Bamya yemedi, beğenmedi.
Bayağı da bir acı var.
Sırayı çıkardı şefim.
<coughs> Pardon.
Acı ve tatlı dengesine dikkat etmeye çalıştım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dört çekirdek kullandım diyordun. Onları sayabilir misin?
Turşu şefim, çıtırım, çorbam, ee, bir de köpüğüm.
Hadi senize ya.
Ekşili olmuş ya.
Çıtırı nerede?
Güzel olmuş aslında.
Bu da hamurlarım vardı şefim.
Bu mu?
Evet, yoğurt. Sadece pancarın suyuyla yaptım şefim onu.
üç yüz kalori, üç yüz yetmiş
Nasıl pancar suyu ya pancarın?
Annem üst üstüne
Pancarı beklettim,
kalorilik yiyorum.
Ekmek.
suyla biraz karıştırdım.
<clears throat>
Deli herif ya.
Lahana, bamya üç yüz yetmiş şey, üç yüz elli kalori.
Hamuruma onu ilave ettim.
İyi olmuş mu lahana?
Salçasız gibi.
Karabiber getirdiniz mi?
Yavan mı?
Hayır.
Karabiber.
Ya içim bak yavrum.
Ne olacak Miray?
Teşekkür.
Şu kadar, şu kadar. Senin o Zehra'nınki kadar.
Bir de keder aradık aşağıda.
Dedik ya.
Şimdi gördüm, şuraya git.
Miray ekmekle karabiber getirir misin?
Ve isli keçi peynirim var şefim, onu söylemeyi unuttum. İsli keçi peynirim var.
Bu alttaki bir gazpacho mu?
Evet şefim.
Ne ara istedi ya?
Pancarı keçi peynirine yakışacağını düşündüğüm için isli bir keçi peyniri yaptım.
Bunda gül suyu gibi bir şey var.
Gül suyu var şefim.
Niye gülsün? Ben burada bir kere yemek yapıyorum, sonra gülsün almak gelmez.
Acı var, bir de şeker var içinde.
Nereden aldın bunu? Niye?
Yok fırında ekmek, ne yapayım?
Sen gül suyu nerede kullandın?
Ekmek mi yapın bize diyeyim.
Çorbam da şefim.
İki saattir arıyorum.
Biraz acı gelecek alttan.
Olmuş mu?
İçecek yok mu? İçecek içmiyor.
Hı?
Olmuş mu?
Hı hı. Ama biraz sıvı. Ben daha katı istiyorum.
Çok çekmişsin. Biraz kaynat, suyu uçar o zaman.
Yo, normalde de öyle oluyordu.
Emine elini niye oraya tutuyorsun lan? Elhamdülillah mı diyorsun? Ne diyorsun öyle?
Video
Video çekiyorum.
Elin niye öyle?
öne açılıyor.
Eğiliyorum ya. Miray'a versene tabağını. Şey, Miray'a yer açıyorum. Babam beğenmeyecek yap lahana sarmasını.
Ya beğenmiyorum, beğenmiyorum. Ne yapayım ya?
Biraz salçasız bence sadece.
Salça yapmadım ki.
O eksik geldi bana.
Merhabalar. Merhaba.
Hiç yoktan iyidir işte.
Ne ya?
Öncelikle kullandığım yerleri size hızlıca bir anlatayım. Şu İstersen önce tam tabakta ne var söyle ki sonra nerede kullandın. Yani ne bir et mi, tavuk mu? Balık var.
Bunlar çay yemeği tam.
Balık ya, onun için diyorum.
Çayda bunu kıymalı yaparlar.
Tamam.
Kıymalı yapsan daha güzel olur ama bizim kıymalı yenmiyor bizde.
Ne?
Yer misiniz kıymalı yapsak?
Levreğin
Hayır.
Bunlar yer açık. Kıyma yemeyen bu, bu evde yok yani.
Patlıcanı pastırmayı kızartıp aslında
Ben.
Ben.
soğan
Ne?
Kıyma
toz haline getirdim.
Yemem. Kötü oluyor
yiyorlar ama yemeğin içinde
Levreğini orada kullandım.
suyla birleşince.
sevmiyorlar.
Somonların üstünde de tavuk derisi var. Kurutulmuş.
Bak şu biberi ye.
Onu çektim, onu kullandım. Altında
Mutlu olur.
Çok mutlu olur.
biraz böyle sulu aslında sos gibi bir dip var pancardan.
Kafayı yer.
Dört sirkeden yaptığım turşularım var yanında.
Biberi yiyen
Tadına baksana.
Dört sirke kullanarak yaptım.
mutlu olur. Bir tadına bakalım.
Ne yapıyorsun?
Pancar turşum var.
Siz daha
Sos.
Pancar dip de var.
olmamıştır ya.
Ve levreğin kaplamasında var
Hayır, çorbadan bahsediyorum ben ya.
Ne içeceksiniz?
şefim.
Bu oldu.
Afiyet olsun. Lezzetli bir tabak
Ben onu içeceğim.
Hmm.
yaptım.
Güzel olmuş. Elinize sağlık.
Siz ne içeceksiniz?
Nasıl?
Hı.
Siz ne içeceksiniz?
Ben de ondan içecektim.
Kola.
Kola yok.
Değil mi Çağatay?
Hı.
Evet şefim. Yani
Kuşkonmaz.
Hmm.
Gideyim mi oğlum?
havuç, kuşkonmaz, kabak, turşu
Keşke
Ben bunu
Evet.
altında
sos koyunca
alsaydım.
Arkadaşlar bir limonata içmeyecek, o da benim galiba.
içecekseniz
Bana sarı varsa getir olmazsa.
Pancarı ben genel kızartmayı çok sevmiyorum aslında.
Yok.
O toprak tadını ve o limonun da böyle
alıyorum.
Turuncu.
turşulama şeklini çok seviyorum. Pastırmada o turşuları kıracağı için pastırma
Koydum artık.
Tamam.
Ben biraz su içerim, sen iç.
kullandım levreğin dışında.
Yani iç iç
Ben turuncu içeceğim, turuncu.
Pancar birlikte.
iç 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 iç.
Somonda da tavuk derisi var.
Şunun tadına baktın mı?
Somon.
Hayır.
Bak bir.
Bu mu?
Evet.
Miray bir baksana, ilk defa yiyeceksin.
Onda tavuk derisi var.
Ağzını tadını bozma ha.
Miray hiç bamya yememiş.
Kurutulmuş.
Hmm.
Levrekte de e, pastırmayla pancarın kızart, kuruttuğum robotta çektiğim.
Bir tanesinin tadına bak. Bak şöyle suyuyla küçücük bir tane al.
En son en son.
Ben bamyayı çok severim ya. Pişirmediğim için yiyem yemiyorum.
Ben şunu yemeyeceğim.
Deniz dolu.
Yemeyecek mi?
Gökyüzü deniz.
Kızım bunu yiyeceğim. Ben çeşit
Ben yerim.
Karşıda olsun isterim o an.
yiyemiyorum ya.
Aynen.
Aklım kedide kaldı.
Altta çok parlak bir dip yaptım şefim, mor.
Zaten karnım tok.
Ne var içinde?
Bunun tuzunu az yapmışım ben.
Dipte mi? Havuç var şefim. Bir tane onu sarımsak, soğan.
Ekleyin. Tuz dökerseniz bir şey olmaz ki üstüne.
Fermente üzüm suyuyla, ondan sonra suyla birlikte düdüklüde pişirdim. Sonra çektim şefim.
Çok güzel.
Zeytinyağıyla ve pul biberle lezzet verdim.
Niye babamınkini?
Yiyeceğim.
Pancarı kullandığın yer var mı buraya?
Kedi gördüm şu kadar.
Pürede var şefim. Dipte var.
Ee, içine zeytinyağı koydum ve ondan tadı bozulmuş.
Dışında var levreğin.
Küçük mü?
Orada turşularım var.
Neyin?
Mama koy.
Lahana.
Üç yerde
Ee, buna
Ne?
kullandım.
zeytinyağı konulmuyor bence.
Nerede vardı? Mama alsaydım keşke.
Baskın bir karakter olduğu için.
Yoktu, gitti sandım ben.
Hem turşuyla hem pastırmayla falan böyle deri esprisiyle.
Şimdi şurada. Kızlar vardı. Kızlar oynadı götürdü sandım.
Çok güzel.
Ben tuz eksik aynı.
Ama o kadar küçük yani. Seninki kadar. Senin Zehra'nın.
Acıkınca çok güzel dedim işte.
Yeni doğmuşlar. Annesi vardı. Belli bir aylık falan.
Dokunma o zaman.
Hı?
Annesi kızar.
Kabak tatlısı Hindistan cevizli. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Bu, bunu başarmışım mı?
Hindistan cevizi ama.
Hiç tadı yok. Benim ağzımın tadı mı yok yoksa bunların tadı mı yok anlamadım.
Sen kendirciyle konuşursan ne zaman başlar yine? Haftaya.
Ya doğru mu?
Hı?
Sorayım ya.
Portakal gibi olmuş.
Bundan tadı.
Elhamdülillah.
Yazıklar olsun.
Ee, üç yüz elli kalorilik tatlıyı saymadım.
Öleyim mi ben onu yani?
dört yüz, altı yüz kalorilik yemiştim.
Hayır. Sos acı değil. Biberi acı.
altı dört daha bin kalorilik yedim.
Ay, biber de geçmiştir ona.
O kadar değil.
Hayır, biraz daha biz kraker falan atıştırdım. Hadi bin kalori, bin yüz kalorilik yedim bugün arkadaşlar. İyi, güzel.
Bak şunun tadına bakacağım.
Şimdi bu la, lahanayı, lahana yiyeceksen ye.
Bana
Yani yiyecekseniz alabilirsiniz.
suyunu bırakma. Çorba. At.
Her şeyi seviyorsun değil mi?
Güzel değil mi?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Beğendim. Beğendim.
Allah bereket versin hanelerimize.
Beğenmedim.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Saçıma çok ekşi.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Ama bamya böyle olur.
Hayırlı akşamlar.